Merhaba arkadaşlar, Torpilli Matematiğe hoş geldiniz. Burada güzel bir sorumuz var EBOB EKOK konusuyla alakalı. Bu soruyu arkadaşlarımıza sorduk. Arkadaşlarımız cevapladı. Ancak zorlandılar. Bunun kolay bir yolu olup olmadığını merak ediyorlardı. Şimdi onlara bu sorunun kolay yolunun nasıl olduğunu, nasıl çözüleceğini anlatacağım. Bundan sonra bu tarz soruları gördüğünüzde rahatlıkla çözeceksiniz. Hadi sorumuza geçelim. 15 ile K sayısının en küçük ortak katı 120'dir. Buna göre K'nın alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? Bu ve buna benzer sorular yine aynı mantıkla çözülebilecek değişik soru tipleri karşınıza çıkabilir. Temel mantıkları aynı arkadaşlar. Öncelikle şu 15 sayısını alacağım. Asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazacağım. 3 ve 5. Şimdi bir K sayısı var. Bu K sayısının kaç olduğunu bilmiyorum. Bana ne demiş? Ekokları ne demiş? 120. Peki ben bu 120 sayısını şunu şöyle netleştirelim. Ben bu 120 sayısını bir asal çarpanlarına ayırsam 2'ye böl 60, 2'ye böl 30, 2'ye böl 15, 3'e böl 5, 5'e böl 1. Evet, 120 sayısının asal çarpanlarına ayrılmış hali 2 üssü 3 çarpı 3 çarpı 5. Şuraya yazalım. 2 üssü 3 çarpı 3 çarpı 5. Şimdi arkadaşlar EKOK nasıl bulunuyordu? EKOK şu 2 üssü 3 şurada bir tane olması lazım. En büyük değer. 3 var, 5 var ama 2 üssü 3 yok. O halde şu K sayısından ben bir 2 üssü 3 almam lazım. Şimdi 2 üssü 3 aldığım zaman şu şekilde olsaydı sadece 2 üssü 3, 3, 5 derdik, EKOK'u hesaplardık. Tamam. Bana diyor ki K'nın alabileceği değerlerin toplamı nedir? Şimdi 2 üssü 3'ün yanına bir de çarpı 3 gelebilir arkadaşlar. Böyle olursa ne olur? İşte 2 üssü 3'ü aldım. 3'ler ortaktı. Birisini aldım, 5'i aldım. Aynı mantıkla düşünürseniz 2 üssü 3 çarpı 5 de gelebilir arkadaşlar. 2 üssü 3'ü aldım, 3'ü aldım, 5'i aldım. Yine arkadaşlar aynı mantıkla düşünürseniz 2 üssü 3 gelebilir. Hem 3 hem 5 olur. Ekokunu hesaplayacağım. 2 üssü 3 var. Aldım. 3'ler ortak, 5'ler ortak. Evet. K'nın alabileceği 1, 2, 3, 4 tane sayı var. Bana bunların toplamını soruyor. Hesaplayalım. 2 üssü 3 nedir? 8 artı. 8 çarpı 3 24 artı. 8 çarpı 5 40 artı 8 çarpı 15 120. Bunları toplarsak 160, 184, 192 olarak buluruz arkadaşlar. Bu sorunun pratik çözümü budur. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Hoşçakalın.